Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere muhabbet kuşları mamaya nasıl alıştırılır bu konu hakkında bilgiler vereceğim. Umarım bu video hepinize faydalı olur. Sizler de videomu beğenerek güzel yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini açarak tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ben de destekleriniz için şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşu mamaya nasıl alıştırılır? Bu konuda gerçekten çok mağdur olan insanlar var. Bana yazıyorlar hani muhabbet kuşumu nasıl mamaya alıştırırım? İşte o kadar emek veriyoruz, mama yapıyoruz ama bir türlü mamayı yemiyor diyenler var. Bunun çok basit, kolay yolları var arkadaşlar. Çok kolay taktikleri var. Onları şimdi sizlere söyleyeceğim. O şekilde yaparsanız kuşunuzu mamaya çok basit bir şekilde alıştırabilirsiniz. Bakın ben şöyle bir şey yaptım. Burada 3 tane malzeme rendeledim. Havuç, kırmızı pancar ve haşlanmış yumurta rendeledim arkadaşlar. Bunlar zaten mama yapımında kullanılan temel malzemeler. Mama sadece bunlardan oluşmuyor tabii ki ama temel malzemeleri bunlar. Havuç, kırmızı pancar ve yumurta. Yani bunu ben her mamada fazla miktarda bunlardan kullanıyorum. Bunu herkes de bunları kullanıyordur diye düşünüyorum. Yani bunlar temel malzemeler. Bunları şimdi ben kuşuma sunacağım arkadaşlar. Kuşum hangisini seçerse, atıyorum benim kuşum havucu sevdi. Havucu yiyor. Ne yapmam lazım? Ben ona birkaç gün boyunca havuç vermem lazım. Rendelenmiş havucu veririm. Ona alıştırırım. Zaten alıştığı zaman arkadaşlar siz kafese koyduğunuzda direkt gelip yemeye başlayacaktır. Alıştığı zaman havuca içine biraz da pancar koymanız lazım. Yani bir az miktarda, hani çok değil, böyle çok karıştırmayın ama az miktarda da pancar eklerseniz havucun içerisine, bu sayede pancara da alışmış olacak muhabbet kuşunuz. Pancara da alıştığında arkadaşlar sonra yumurta girmeye başlarsınız içine. Az miktarda yumurta koyarsınız. Sonraki yaptığınızda biraz daha fazla koyarsınız. Sonraki yaptığınızda biraz daha fazla derken muhabbet kuşunuzu mamaya alıştırmış olursunuz. Ben şimdi kendi kuşumu getireceğim arkadaşlar. Buraya bırakacağım, masaya bırakacağım.
Acaba hangisini seviyor, hangisini daha çok seviyor? Gerçi benim kuşum hepsini yiyordur da, çünkü ben karışık mama sürekli verdiğim için hepsini yiyordur ama içinden bir tanesini daha çok seviyordur bence. Direkt ona gidecektir. Şimdi onu da test edeceğim, onu da deneyeceğim sizlerin gözü önünde. Bakalım benim kuşum hangisini seviyormuş. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Kuşa farklı şeyler sunabilirsiniz. Havuç, atıyorum işte pancar, yumurta, hangisini severse eğer onunla alıştırmaya başlayın. Atıyorum yumurtayı seçti. İlk gitti yumurtayı yedi. Yumurta haşlarsınız, rendelersiniz. İçerisine biraz havuç koyarsınız veya pancar koyarsınız. Bu şekilde alıştırırsınız arkadaşlar. Sonrasında işte biraz yeşillik de farklı işte bakliyat unları falan bu şekilde. Bir de arkadaşlar mamanızın çok yaş olmaması lazım. Eğer çok ıslak olursa mamanız, kuş bu durumda biraz mamadan uzaklaşacaktır. Bundan emin olun. Mamanız oldukça kuru olması lazım. Yani hazır mama mı kullanıyorsunuz artık içerisine veya farklı bakliyat unlarından mı koyarsınız? Mamayı biraz kurutmanız lazım. Yani hafif nemli olması lazım. Çok ıslak olursa muhabbet kuşları bunu sevmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben kuşumu getireyim buraya, masaya bir bırakayım. Bakalım benim kuşum hangisini daha çok seviyormuş. Bir göreceğiz bakalım. Hemen kuşumu alıp geliyorum. Şöyle kapatmadan zaten dışarıya çıkarmıştım. Bu benim evcil kuşum. Bunu getireyim şöyle arkadaşlar, sizin gözünüzün önünde masaya bırakayım. Hadi oğlum. Bakalım nereye gidiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt yumurtaya gitti. Demek ki en fazla yumurtayı seviyormuş benim kuşum. Direkt yumurtaya gitti. Şu anda yumurtayı yiyor. Ya ben bu durumda ne yapmam lazım? Mamaya alıştırmak istiyorsam yumurtayla başlamam lazım. Sizler de bu şekilde gayet basit alıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bak. Bu defa da havuca gitti arkadaşlar. Gördünüz mü? Ya pancarı es geçti. Pancarın yanından geçti. Havuca gitti ama havucu yemedi arkadaşlar. Geri döndü. Yumurtaya döndü. Demek ki bu kuşun en çok sevdiği şey yumurtaymış. Yani sizin kuşlarınız farklı bir şey seviyor olabilir. Havuç seviyor olabilir. Kuşların geneli havucu sever zaten. Havuçla başlayabilirsiniz veya bu şekilde kuşlarınıza farklı ürünler sunarak onun seçmesini sağlayabilirsiniz. Benim kuşum gördüğünüz gibi yumurtayı seçti. Benim yumurtayla başlamam lazım burada.
Mamaya alıştırma şekli bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yok hani mamaya yem atın falan diyenler olursa hani yem atmayın arkadaşlar mamaya. Mamaya yem attığınızda onun içindeki yemleri seçer. Çok da bir işe yaramaz aslında. Bu şekilde yapmanız daha doğru olur. Daha garanti olur. Emin olun. Yani mamaya alıştırma olayını bu şekilde yapabilirsiniz. Biraz yumurta yedi, bıraktı. Yani bu şekilde olay arkadaşlar. Olay bu. Çok basit aslında. Yapmanız gerekenler çok basit. Dediğim gibi hani bunun içeriğini zamanla zenginleştirebilirsiniz. Hani havuçla başladınız. Atıyorum işte sonra biraz pancar girdiniz. Sonra biraz yumurta girdiniz. Hepsini alıştırdınız. Sonra biraz yeşillik girersiniz. İşte sonra bakliyat unlarını girersiniz veya hazır mama kullanıyorsanız eğer az miktarda hazır mama girersiniz içerisine. Bir de arkadaşlar yani size tavsiyem mamanız kesinlikle ıslak olmasın. Islak olduğunda kuşlar bunu sevmiyor. Ben bunu çünkü başıma geldi. Denedim daha önce. Sadece bunlarla mesela mama yaptığım zamanlar oldu. Bu şekilde verdiğimde kuşlar birkaç defa hani gagalayıp sonradan bırakıyorlar. Mamayı yemiyorlar. Ama kuru olduğu zaman tümünü tüketiyorlar arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Hani biraz nemli kalabilir, önemli değil ama kesinlikle mamanız ıslak olmasın. Bu tavsiyelerle birlikte videomuzu bitirelim. Mamaya alıştırma videomuz bu şekilde. Umarım sizin kuşlarınız da en kısa sürede mamaya alışır. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere diğer videolarda. Videomuza bir like atarak destek verirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.